İkas'la tanıştıktan sonra ilk siparişimizi aldığımızda daha henüz kargomuzu hazırlayıp kargo firmasına vermeden ödemenin geldiğini gördük. Buna da çok şaşırdık. Daha dedik kargoyu göndermedik, ne çabuk böyle bir ödeme geliyor diye. Merhabalar, ben Emre Deryahan, Renkoled Aydınlatma firmasının sahibiyim. on dört yıldır aydınlatma sektöründe hizmet vermekteyim. Altyapı olarak farklı firmalarla daha önce çalıştım ve onlarla alakalı çok memnuniyetim olmamıştı. Gece on iki civarında ikas altyapısından ödemeyi yaptıktan iki dakika sonra telefonuma bir çağrı geldi. Nasıl yardımcı olacaklarıyla alakalı bilgiler verdiler. Bu da beni çok şaşırttı. O gün İkas'la bir şeyleri başaracağımıza inanmıştım. Bayramda bir ürün yüklerken bir e, problem yaşadım. Dedim ki İkas'ı arayayım ama bayram günü açık değildir. Kafama da takıldığı için aramak istedim. Arar aramaz hemen dediler ki biz e, bayram günleri, tatil günleri de olsa bir operasyon için e, orada bir arkadaşımız ya da iki arkadaşımız nöbetçi bırakıyoruz size daima hizmet vermek için. Bu operasyonları yürütürken de yol arkadaşlarımız güçlü olması gerekiyor. Bu yüzden de İkas'ın tam bize göre güçlü bir firma olduğuna inanıyoruz ve bu yolda onlarla beraber devam ediyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor.